İstanbul Maltepe Belediye Başkanı Ali Kılıç katıldığı Perspektif programında Maltepe'de yapılan çalışmalar hakkında açıklamalar yaptı.
Yakasındaki bütün ilçelerimizin merkezi konumunda. T E M otoyoluna bağlı, E beşe paralel, Sabiha Gökçen Havaalanı'na çok yakın. Deniz trafiğiyle denize bağlanarak çok rahat ulaşabiliyorsunuz. Ankara İstanbul hızlı tren hattıyla direkt Maltepe'ye ulaşabiliyorsunuz. İzmir İstanbul otobanına yine bölgeden geçebiliyorsunuz. Ve en önemlisi metro ile Marmaray ile Avrupa yakasına bağlanıyorsunuz. Yani bir fuar merkezinde olması gereken bütün ulaşım özellikleri burada mevcut. Yaklaşık bir milyon iki yüz bin metrekarelik bir alanda kurulacak bu fuar.
Maltepe Meydan Projesi hakkında açıklama yapan Başkan Kılıç, bu projenin Maltepe için büyük öneme sahip olduğunu ifade etti.
Ben e, Sayın Başkan'a, e, Sayın e, Anakent Belediye Başkanı Kadir Topbaş'a e, görüşmemizi ifade ettim. Siz gelin bu temele kazmayı vurun. Benim orada kurdele kesmek gibi bir derdim yok. Tribüne çıkacağım, sizi ayakta alkışlayacağım. Maltepe Meydanı'nda kolunuza gireceğim, bir saat, bir buçuk saat bütün esnafları dolaşacağım. Ben de öyle bir kuruntu yok. Yeter ki Maltepe halkı hizmet görsün. Ne benim siyasi <clears throat> tercihlerim nedeniyle ne de bir başka arkadaş siyasi tercihleri nedeniyle halkı mağdur etmek bize yakışmaz. Gelin el ele verelim, Maltepe'ye yakışanı yapalım diyorum. Maltepe'nin altyapı sorunu bir hayli fazla. Özellikle de otopark sorunumuz çok ciddi sıkıntılı. Ee, yağmur yağdığı zaman e, logarlar e, taşıyor. E, mahallemizin birçok sokaklarını sular basıyor. Çünkü biraz önce ifade etmeye çalıştığım gibi burası bir tatil beldesiyken birdenbire bir gelişmeye neden oluyor. Bir e, göç dalgasıyla e, vatandaşlarımız, yaşam vatandaş sayısı burada artıyor. Yolun altında özellikle artık tıkanmış durumda yeşil alanlarımız kalmadı. Çok az bir şekilde yeşil alanlarımız var. Bunları da en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Örneğin bizim hemen Cevizli mahallemizde bulunan eski kurbanlık alan olarak bilinen bir alanımız, yaklaşık otuz üç otuz dört dönümlük bir arazi. Yani burada e, konutlar da yapılabilir. İşte ne bileyim rezidanslar da yapılabilir. Ama biz burayı bir bölge parkına dönüştürme hesabı içerisinde bir yeşil alanımız olsun. İnsanlar gelip orada gezebilsin, hareket edebilsin. Bir sahilimiz var. İşte dolgu alanı olarak bilinen bir milyon iki yüz metrekarelik bir alanımız var. İnsanlarımız sabahları gidip orada sadece yürüyüş yapabiliyor ama yolun üstündeki Başıbüyük'te, Bakkalköy'de, Gülsuyu, Gülensu'da oturan hemşehrilerimiz oradan oraya gelme şansları ne yazık yok. O nedenle mahallelere de o parkları taşımak lazım. Yürüyüş parkurları yapmak lazım. İnsanların daha rahat hareket edebilecekleri, daha rahat yaşayabilecekleri alanlar yaratmamız lazım.
Altyapı çalışmaları hakkında da bilgiler aktaran Başkan Kılıç, sosyal belediyecilik noktasında yaptıkları çalışmalardan bahsetti.
Üç gün sürdü bu toplantılarımız. Hem İstanbul'un tarihi güzelliklerini bunlara anlatma, tanıtma fırsatı bulduk. Hem de yerel yönetimlerde nasıl işbirliği yapabiliriz'i tartıştık uzun uzun. Bunu sadece hükümetlere bırakıp işten sıyırmak bize düşmezdi. Daha farklı alternatifler ortaya koymamız gerektiğinden düşüncesinden yola çıkarak bu çalışmamızı yaptık. Çok önemli bir bildirgenin altına imza attık. Barış, dostluk ve sevgi üzerine kurulan bir bildirgeydi. Çünkü Avrupa'nın da buna ihtiyacı var. Bizim de buna ihtiyacımız vardı. Kültürlerin yakınlaşması, inançların birbiriyle yakınlaşması, yeni dostluk köprülerin kurulmasının kaçınılmaz olduğunu, bu köprülerin kurulmasında da yerel yönetimlerin önemli bir misyonu üstlenebileceğini düşündüğümüz için bu konferansları tamamladık. Ve bu yıl önümüzdeki Eylül ayının sonunda yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş Eylül'de de üçüncüsünü gerçekleştireceğiz. Yine uluslararası bir konferansa ev sahipliği yapacağız. Bu seneki e, konferansımızın teması e, küresel düşünme, yerel çözüm.